Merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Desene artık saçım turuncu olsa
Of ya.
Artık saçım keşke turuncu olsa.
falan filan. Ha, öyle desene ya, öyle girecektik ya. Hani ki
Keşke saçım artık turuncu olsaydı arkadaşlar.
deseydin sonra böyle değiştirseydik turuncu olsaydı öyle girecektik.
Saçım turuncu olsa. Turuncu saç.
Merhaba.
Saç turuncusu.
Merhaba. Merhaba.
Tutturun.
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün Yeşim Resmi yanımızda. Yeşim Resmi evleniyormuş.
Cemal.
Yani ilk önce nişanlanıyorsun değil mi?
Evet.
Tabii bu işlerden biz de geçtik. İlk önce nişanlanıyorsun. Sonra evleniyorsun. Evlenmek güzeldir. Yani ben evli bir insan olduğum için buradan karıma selamlar olsun.
Evet. Ben de selam söylüyorum.
Evlenmek. Evet evet. Buradan selamlar. Evlilik güzel. Kesinlikle evlenin, tamam mı? Evlenin ya. Başka işiniz yok, evlenin. Evet, güzel bir şey çünkü evlilik.
Gönderme yapıyor karısına.
Ya hayır. Yani ben sevdiğimden öyle.
Abla sen bunu boşa.
İnsan sevdiğiyle olur. Kaç? 20 milyon oldun mu? 20 mi?
22 milyonum.
22 milyon. Seni tanıdığımda 2 milyondun. Vay anasını be.
Hayır ben 15 milyonum.
Çok hızlı büyüyorsun ha.
15,5 milyonum. Ne yapacaksın sen, bir şey yapacaksın yine, bakayım cebinden bir şey çıkartacaksın.
Bakayım ne kadar büyümüş. Abone oldularsa da çıkıyorlar şu an. Bugün Yeşim'in saçlarını turuncu yapıyoruz. Evet.
Oha çok güzel oldu.
Zaten kesiyorum ben onları.
Ama kesmemek için.
Evet. Yeşim'in saçlarını turuncu yapıyoruz bugün. Hatta o turuncu diyor ama aslında bakır yapacağız. Yani şu tonlar bakır tonları.
Aa, bakır tonları arkadaşlar.
Bu arada bu kız kim diye sormayın. Biliyorlar değil mi?
Kız kim? Hayır.
Bilmiyorlar mı?
İkizim diye zannediyorlar bunu ama benim kız kardeşim.
İlk önce Yeşim'in saçlarına bir bakalım. Şöyle bir yakınlaşalım. Görelim. Ama bu nasıl bir iğrenç.
Kazıtalım şu saçını ya.
Bir.
Ya kes ya, sensin iğrenç.
O şekilde değil.
Biliyorum.
Hani abi şuraya bakar mısınız?
Bitlerim var benim, bitlerime bak, öldür ama.
Ya bu saç nasıl normal dönecek ve daha 1-2 ay olmuş boyatalı bu saçları. 1-2 ay olmuş.
Saçlarımı mahvediyorum.
Şuraları tutuyor, sonra buraları boyuyor siyah, buralar kalıyor.
Evet, canı sıkıldıkça boyuyor. Kahküllerini kendisi kesiyor falan. Böyle böyle biz Yeşim'i böyle kabul ettik yani.
Ama güzel kesti.
Anlamadım.
Keşke saçım turuncu olsa dedim. <laughs>
Başlasın.
Başlasın.
Bu ne lan?
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar açıcıyı açıyoruz böyle.
Hazırlıyor şu an.
Hazırlıyoruz pardon.
Kendi saçını boyayacak. Sen yapıyorsun baya baya boya yapıyorsun o zaman.
Evet yapıyorum.
Değil mi? Kendine.
Görmüyor musun? Yanlarımı kendim açtım. Ya bunun altındaki boyları da sen hallet. Çok yoruldum.
Çok yoruldum.
Bak şimdi.
Prensesler çok yoruluyor böyle şeylerde.
Böyle yapıyoruz.
Ben bir prenses olarak çok yoruluyorum.
Hı. Hı.
Ay bir şey yaptı, ben yapmadım.
Ben yaptım diye.
<laughs> Hayır, arkamdan geldi.
Kırılacak birazdan. Küt diye bir üstten ne güzel. İzlenir vallahi izlenir. Harbiden.
Ben korktum yine.
Kafan cama girmiş falan böyle. İyi izlenir.
Şey koştur hafızım koştur.
<laughs> O ne lan?
Gamze'ye çay yok. Ne demek Gamze? Hafız Gamze diyeceksin bana. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Şimdi saçlarımı açmaya geçelim.
Arkadaşlar şimdi saçın açılmasını bekliyoruz. İlk açıcısını yaptık. Tabii otomatikman saç açılmadı.
Saçın dökülmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Siyahtan dönüyor çünkü. Siyahtan dönenler nasıl dönmez bir şey olduğunu bilir. Şu an ikinci açıcıyı vurduk. Saçın olacak halini söyleyeyim size. Dipleri daha açık bir bakır olacak. Üste doğru koyu bir bakır olacak.
Uçlara doğru yani. Sen sürekli üstte diyorum diyorsun.
Uçlara doğru.
Onun üstü burası oluyor. Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Şu an üst burası bak. Mantıklı mı? Hani üst.
Hayır, üst senin kafan.
Tamam evet. Tamam dipler açık geliyor.
Ucular.
Yok uçlar. Ne diyorsun sen ya? Beni de karıştırdın ya.
Uçlar açık geliyor.
Uçlar açık geliyor. Uçlar hayır
Hayır.
Uçlar koyu geliyor.
lan. Uçlar koyu geliyor, dipler açık geliyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ya o yüzden Yeşim bana söz verdi saçını bir daha
Siyamayacak.
siyaha boyamayacağına göre saçını siyah boyamazsan sen de sarışın olabilirsin. Ama çakma sarışın.
Olsun, çekeyim ama alayım.
Çakayım ama olayım. Bekliyoruz şu an.
Evet, bekleyin.
Aşağı yukarı biraz bekleyeceğiz yani. Ama saçın çok daha iyi oldu bak. Ama güzel oldu.
Evet güzel oldu.
Gerçekten.
Siyahlar gitti.
Gerçekten siyahların tamamen yok şu an. Saçını bir daha siyah boyatırsan harbiden diyorum bak. Bütün videolarına basarım saçını siyah yaparsan. Söz verdim bana, saçını bir daha siyah yapmayacaksın.
Ama. Tamam.
Seni turuncu yapacağız.
Tiner kokusu çekmek ne kadar güzelmiş.
Tiner değil lan bu.
Ne?
Boya.
Tiner yok mu bunun içinde?
Tiner getirsene hadi.
Hayır hayır istemiyorum.
Getir getir. Yok getir getir tiner.
Annem bana kızar.
Yeşim nasılsın? Ha? Fevkaladeyim falan böyle şovlar movlar falan. Daha bitmedi. Daha hiçbir şey bitmedi. Şu an hala da babaanne saçına benziyorsun.
Hı.
Bunları ne yapacağız bu arada?
Beyaz.
Beyaz mı yapacağız? Eminsin?
Aha.
Okey. İki tane beyaz atıyorum buraya.
Tamam. Aha.
Bitiyor. Saçlarını boyama işlemine geçiyoruz. Bu kadar açılabildi saçı.
Evet.
Zaten beklediğimizden daha fazla açıldı. Simsiyah bir saçın bu kadar açılması yine bir mucize yani.
Ya çok kötü bir şey gibi duruyor.
Hayır saçmalama canım.
Bok gibi duruyor.
Bak seni şeytan gibi yapayım mı?
Hemen yanlış anladım. Evet.
Yok lan o eşek oldu.
Kalp yapsana abi.
Kalp mi yapayım? Bu kimin kalbi?
Me.
Evet.
Bu Barış'ın kalbi olsun.
Bence iyi.
Barış'ıma kalp.
Barış, bu Barış'ın kalbi.
Hadi yıkayalım artık.
Güzel oldu. Hemen yok
Aa.
Daha geç.
bekleyecek.
<laughs>
Boynuz, at kuyruğu. Şu an bir şeylere benzemiyor musun? Kimdi o ninjalar?
Yok.
TikTok'ta efekt yapsınlar bunun sesini. Diye bir tane köpek var ya. <laughs> Aynısı lan. Yap bakayım.
Can çekişen köpek sesi.
Yolda arabalar geçiyor, bu da bu sesi çıkartıyor.
Arabalar duruyor, köpek falan ezdiler zannediyorlar.
Arabalar bir şey ezdi mi diye bakıyorlar.
Furkan abi üstünü.
Alacak bana artık bir tane şey. Sweet. Ne o?
Oo.
Ne o, açıcı mı?
Kaldır kaldır.
Abi önünde de var.
Üstüne sık. O ne biliyor musun?
Saç spreyi mi?
Hayır, dezenfektan.
Furkan abi bu ne? Furkan abi.
Dezenfektan.
Göz yap. <laughs> Yeşim ya saçlarım benim elimde biliyorsun değil mi? Yani yapma böyle şeyler. Evet, şimdi kaşların. Küfür edeceğim, ondan sonra hoşunuza gitmeyecek.
Ananı.
<laughs> Anamız.
Aynen aynen. Bir dakika.
Aa, yüzüm soyulmuş sizin yüzünüzden. Lan kafamın dibi siyah olmuş, saçım dökülüyor.
Aferin sana. Aferin sana. Sen dur bakayım.
Pis mi yapmışım?
Piş yapmışım, piş.
<laughs> Kakanın çizdi.
Kaka.
<laughs> Mor mu yapacağız şimdi? Hayır, mor istemiyorum.
Eldiven alabilir miyim?
Mor istemiyorum. Niye mor?
Aynı ben. Onun rengi mor, o mor değil.
O mor değil, rengi mor.
İçinde kıl var. Ben bunu sürmem saçıma.
Allah Allah, yemek sanki.
Kıl var, saçıma sürmem bunu.
İçinde kıl var saçıma sürmem dedi ya.
<laughs> Saç teli o benim değil. Başkasının saçları. Bu kimin saçları?
Yeşim resmiyle saçını istiyorsanız ve bu konuda neler yapabilirim diyorsanız sadece 6000 TL ödemeniz yeterli. Teşekkürler.
Ne? Arkadaşlar hayır, 6000 TL demeyin. 10.000 TL. Arkadaşlar 10.000 TL gerçek fiyatı. 4.000'i bana veriyorsunuz. Ben size buradan rezervasyon yapıyorum. 6.000'i Furkan abiye.
Link de bırakayım mı? <laughs> Komisyon alırsın.
Evet. <laughs>
Ay çok tatlı oldu lan. Vallahi Allah ananı babalı büyütsün.
Daha yıkamadın ki, yıkıyor mu?
Yıkıyorum. Arkadaşlar Yeşim böyle yıkanmak istemedi. Yeşim gelsene. Böyle alıyoruz. Ben dedi öne doğru yıkanmak istiyorum ya dedi. Yeter dedi, ızdırap çekiyoruz dedi. Yeşim böyle dur, görmüyorsun değil mi? Aynen öyle, aynen. Bravo sana, bravo. Evet öyle işte. Hemen bir tane havlu alalım.
Bakmak istiyorum benim.
Hayır bakma, bakamazsın, bakamazsın, bakamazsın.
Ya yapma onu.
Yasak, yasak. Evet böyle daha güzel.
Kafam yanıyor.
Oo, bir şey söyleyeyim mi sana? Böyle çok daha iyi oldu. Böyle yıkanması lazım ya. Abi kadınlar da böyle yıkansın. Ense mense baksana tertemiz oluyor. Sidik rengi su akıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Köpüklü gibi.
Üşüyorum. Aa, bakmak istiyorum kafama.
Siyah duruyor şu an saçım.
Saçmalama.
Saçmalama.
Hayır,
Arkadaşlar siyah duruyor saçım dedi ya.
evet, hepsi siyah. Ya buradan.
Siyahken kızıldırıyordu.
Siyah dedi ya saçım.
Hayır, hayır demek istemedim.
Yeşim resmi. Surprise. Ya yapma şunları işte ya.
Çok güzel oldu.
Evet Yeşim, nasıl hissediyorsun kendini?
Çok güzel oldu.
Şu beyazlarında yani. Buz sarılarını diyelim. Bıraktık.
Turuncu bitince sen saçını tamamen bu sarısına boyayacağız.
Bu rengin adı da turuncu değil, bakır. Tamam mı? 40 defa bana turuncu yap, turuncu yap, turuncu yap diye bu rengin adı bakır.
Tamam.
Tamam mı?
Turuncu bakırının değil, ondan sonra beyaz yapacağız bundan sonra.
Tamam, bunları da beyaz yapacağız. Saçını da siyah boyamayacaksın. Arkadaşlar Yeşim saçını siyah boyarsa bana mesaj atıyorsunuz. Sakın. Bak o kadar uğraştım.
Dudağım kurumuş, onu yaladım. <laughs>
Yapma. Gerçekten efsane bir saç oldu. Kalk boyunu posunu görelim ya. Bak bak bak. Kalk. Kalk boyunu posunu görelim.
Bakalım mı?
Bu arada topuklu giyince benden uzun oluyor ha kız. Kaç santim topuklu giyiyor?
Topuklum yok diyelim.
Kaç santim?
15 santim topuğu var.
Evet.
15 santim değil.
Şunu da çıkaralım.
4.
Oo. Harbiden diyorum. Öf. Güzel oldu ya. Daha olgunluk kattı sana farkında. Bak şu asalete bakar mısın? Tam bir TikTokçu. Evet. TikTokçu dediğim budur abi. Aynı öyle. Aynı öyle. Evet. Çılgın gibi yürümeni istiyorum. Çılgın gibi. Dağıt bir saçlarını dans et.
Kendimi yaşlanmış gibi hissettim böyle.
Hayır. Çok daha güzel durdu. Olgun duruyorsun.
Ama sevmiyorum.
<laughs>
Aldı ben.
Evet arkadaşlar. Yeşim resmiyle olan videonun da sonuna geldik.
Bak gülüm olmasa daha mı güzel? Yeşim resmiyle olan videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Ve bol yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bol bol. Şimdi ittir ittir beaktir mıydı?
Ben hakkım.
İttir ittir beakkur.
İktir iktir ben hakkım.
Abone olun demek miydi o?
Ay sizi çok çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz. Sizi çok çok seviyoruz.
Evet.
Evet. Son bir şeyini yap. Rutuşunu yap buradan çıkarken son bir videonu alalım. Böyle yüzünü gözünü bir renklendir, makyajını falan yap. Görüşürüz. Bay bay.
Fotoğraf çekiyor mu, video mu çekiyor?
Yo, fotoğraf çekiyorum.
Ha, çek.
Arkadaşlar kapak fotoğrafları da bu şekilde alınıyor gördüğünüz gibi. Sizce bunun saçı mı daha güzel, bunun saçı mı daha güzel? Yorumlara yazın.